Benim ismim Alihan. Bugün sizlere A H onay nokta com'dan nasıl hızlı ve aktif numara nasıl alırsınız onu göstereceğim. Sitemizin ismi arkadaşlar A H onay nokta com. Sitemizi şu başlıklara dikkat edelim. Açıklamaya linkini koyacağım. Sitemiz bu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan giriyorum A H onay nokta com'a. Siz tabii önce kayıt olmanız falan lazım. Sitenin giriş ekranında her şey belli, sorun yok. Şimdi arkadaşlar numara satın ala tıkladım ben. Buradan WhatsApp'ı seçiyorum. Burada bütün ülkeler var. Türkiye bile var yani. Burada Arjantin bir falan. Sürekli ülkeler var. Ama ben bu videoyu A H Onay üyeleri için çekiyorum. Buradan numara kiralaya tıkladık arkadaşlar. Numara. Şimdi ben buradan hangi ülkeyi alayım? En ucuzu Endonezya. Ama hızlı kapanma olasılıkları yüksek. Bu numarada diğerlerini seçerseniz daha iyi. Ben WhatsApp'tan seçtim. Oğlum adamlara göstermedik de neyse anlarsınız sistemi. Bu ekran var ama çoğu kişi kullanmayı bilmediği için bunu çekmek zorunda kaldım. Şimdi WhatsApp'ımıza geliyorum. Ben buraya artı altmış iki yazıyorum. Tak, numarayı yapıştırıyorum arkadaşlar. Yapıştırdım. İleri üzeri falan işte. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi kod gitti. Şimdi bak kodum geldiğin sonra görüntüleme yerinde ben bunu göreceğim. Ve dört saat boyunca ben bu numaraya kod yollayabilirim. Şimdi daha hiç gelmedi. Hala bekliyoruz. Ve kod geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok hızlı ve hızlı şekilde geldi. üç yüz yirmi iki altı yüz beş. Şimdi arkadaşlar bu videoyu çektim. Videonun altına siteden numara alan kişiler lütfen aldığında yazarsa teşekkür ederim şimdiden. Hayır. Ben işletmeyi... Şimdi arkadaşlar çoğu kişi de bu hatayı veriyor. Bunu da burada göstereyim. Bunu yapmanın tek yolu böyle aynı yukarıdan kapatıyorsunuz. Tekrar WhatsApp'a girmek. Bunu yaparsanız bir daha böyle bir hataya düşmezsiniz. Gördüğünüz gibi hızlı şekilde, aktif şekilde numarayı aldım arkadaşlar. İleri dedim. Atla. Atla demedim mi lan ben? Gördüğünüz gibi numaraya anlık giriş yaptım arkadaşlar. Numarayı da göstereyim şöyleyken. Nerede lan ayarlar? Gördüğünüz gibi numara burada artı altmış iki. Siteden burada böyle bir şekilde hızlı numara alabilirsiniz arkadaşlar. Şu şeyi kapatayım.
Yani dediğim gibi bu ekrandan çıktınız, kayboldunuz diyelim. üç noktaya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Numara kiralama, kiralanan numaralardan tekrar bu ekrana gelebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar iptal et deseniz olmuyor maalesef. Bakiyeniz yine silinir. dört yüz yirmi beş nokta otuz dokuz. İptal edemezsiniz zaten. Servislere alınan numaralar bu ekranda arkadaşlar. Video bilgilendirme amacıyla çekilmiştir. O yüzden güle güle.